Yeni bir videodan hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Çünkü bugün sizlerle birlikte bu görmüş olduğunuz kargo simülatöre yeniden imza atacağız arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz diyorum. İyi seyirler diyorum. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, o güzel yorumlarınızı yapmayı unutmazsanız bu güzel kardeşinizi sevindirirsiniz arkadaşlar. Ve bir önceki videomuz olan arkadaşlar BMW'nin muayeneden geçtiği ve BMW'yi tamir ettiğimiz, yeniden yapılandırdığımız videoyu izlemeyi unutmayın arkadaşlar. O videoda çok güzel bir video oldu arkadaşlar. Arkadaşlar bu sıralar abonelerimiz düşüşte ama canınız sağ olsun. Sizler var olun yeter ki. Abonelerimizin artmasını istiyorum sizlerden. Bol bol abone bekliyorum sizlerden. Bol bol like bekliyorum arkadaşlar. Bakalım inşallah yavaş yavaş hedeflerimize doğru gideceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Biliyorsunuz ki bizim kargo simülatör efsanemiz var arkadaşlar. Ya videolara bakıyorum düşüş var izleyicilerde ama eski videolara bakıyorum. Full kargo simülatörde böyle hep izleyici var. Yani kargo simülatörün izlenme oranı yüksek. Dedim ki arkadaşlar kargo simülatörü seviyor. Ben de dedim ki o zaman siz seviyorsanız ben de size yapıyorum. Arkadaşlar inşallah bugün sizlerle birlikte Ayan Lojistik arkadaşlar yeni yeni tırlar alacağız. Ben aldım, şöyle iki tane garajımız var hatta. Biri Amasya'da, pardon biri Samsun'da bakın. Samsun garajında bir tırımız yok şu an. Havzada bir Volvo, 2 Mercedes, 2, 3 Lord, 4 Scania, 5 pardon 4. Scania, 5. Scania. Ondan sonra Ford var, Volvo var da var, var da var yani arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Ayan Lojistik'in yeni göz bebeklerini alacağız arkadaşlar inşallah. Yeni tır alacağız. Ondan sonra sizinle bir güzel bir tır yapacağız. Sonra bir sonraki videoda inşallah yaptığımız o güzel tırla birlikte buradan doğru yola çıkacağız arkadaşlar. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenirsiniz. Hadi bakalım. Ya Allah ya Bismillah diyoruz. Ve şuradan bir tane tır alıyoruz kendimize. Önce bir çalıştıralım aracımızı. Evet, tamamdır. Aracımızı çalıştırdık. Hemen şöyle içeri girelim arkadaşlar. Tır alma yerinden tırımızı alıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne alacağız acaba? Benim hayalimde bir tane Scania var arkadaşlar. Scania bulabilirsek. Fakat Scania yok. Ford'u alsak mı almasak mı bilmiyorum. Ama bir tane şöyle şey yapalım. Bir tane Ford alalım. Yok. Volvo, Ford almayalım ya. Şu altımızdaki Volvo var ya, hem onu inşa edelim hem de bunu inşa edelim arkadaşlar. Hayırlısıyla alalım şunu. Evet, al. Şimdi kullan.
Çekiciyi bir garaja gönder diyor. Tamam. Havza garajına gönder. Tamam. Şimdi arkadaşlar sizinle inşallah bu tırı güzel bir şekilde modifiye edeceğiz. Hadi arkadaşlar yeni tırımıza bakalım nasıl. Arkadaşlar sizinle birlikte şöyle. Az önce arkadaşlar videodan çıkış giriş yaptım. Yeniden başlattım çünkü ses düzeyi biraz azdı. Onu ayarlamak için çıkış yaptım. Umarım size pek fazla etki etmemiştir. Tırımız bu arkadaşlar. Volda. İnşallah beğenirsiniz. Bakalım. Şimdi gideceğiz. Bunu Tanju Aktan'ın Black Mamba'sı gibi yapacağız arkadaşlar. Evet, içimiz bu şekilde arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz hemen. Doğru modifiye garajına. Bu arada arkadaşlar harbiden izleyici şeyine bakıyorum. Böyle şuraya da koyayım belki bir iki video. Yani unutmazsam montaj aşamasında koyarım. Arkadaşlar yani izleyicimiz bayağı o videolarda bayağı bir fazla. 10.000 görüntüleme var mesela Mercedes'te yaptığımız bir videoda. Maşallah sizleri tebrik ediyorum. Bu kadar sevdiğinizi bilmiyordum. Ama sizin canınız sağ olsun. Çarpmadan gidelim sapasağlam. Sen kornaya bak, böyle korna mı olur? Biz bunu alacağız. Lan oğlum biz modifiye garajını geçmiş olmayalım. İnşallah geçmemişizdir. Neyse geçtiysek de döneriz, sıkıntı değil. Ya biz büyük ihtimalle geçtik, dönelim. Dönelim arkadaşlar, kusura bakmayın lafa daldık. Unuttuk. Ben de şaşırdım vallahi. Ya ne dada, koca araba daha yeni kalkıyor ya. Hemen babot. Bak işte bak. Galiba bu sefer de yolu şaşırdık arkadaşlar. Yo doğru doğru. Aynen. Bakın şaşırmışız harbiden. Lafa daldık herhalde yol sırasında. Modifiye garajına gireceğiz arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar bu arabaya bakalım ne renk yapalım. Siyah yapalım mı? Heh. Bunu siyah yapalım arkadaşlar. Black Mamba yapalım bunu. Tanju Akdağ'ın arabası Black Mamba yapalım. Bu arabanın beyaz rengi nasıl acaba? Neyse beyaza bir tane daha Volvo alırız. Öyle hallederiz.
Şunları da şöyle yukarı kaldıralım herhalde. Oo bak beyazı da güzelmiş ya harbiden. Neyse bir tane de White Dragon yaparız arkadaşlar. Araba efsane olur. Ya da bunu White Dragon yapalım bak. Kusura bakmayın, sürekli değişiklik yaptırdım size. Şimdi bu araba beyaz. Biz bunu White Dragon yapacağız arkadaşlar inşallah. Parçalar çok pahalı arkadaşlar ya. Modifiyeciler falan. Ben geçen gün baktım da çakar fiyatları böyle 90 santim çakar 1000 lira, 1500 lira olur mu arkadaş ya? Bir kayarlı çakar böyle hani çakarlar var ya tırların şu üst çadırının önüne koyuyorlar. Bir şey bu kadar pahalı olur mu? Tırcılardan ne istiyorsunuz ya? Bizden ne istiyorsunuz baba? Şu bull bar koyalım önüne, roll bar koyalım arkadaşlar. Barımızı koyalım önümüze şöyle. Ah, tamam. Şimdi gelelim hemen üstüne yazalım Ayan Lojistik diye. Yaz baba Ayan Lojistik diye. Ayan Lo Dur olmadı. Lojistik tamamdır. Yes. Bir de altına yazalım şöyle. Ne yazalım? White Dragon Tanju Akdoğan. V H T olmadıdır. V T V T Dragon. Aynen tamam. White Dragon doğuyor. Geliyor gelmekte olan. Şimdi üstümüze projektörlerimizi koyalım arkadaşlar. Şöyle bu sefer bu şekil projektör koyalım. Şimdi ardından geliyoruz hemen. Acaba hani şu alta mı ışık koysak yoksa kenarlara beyaz ışık mı yapsak? Beyaz ışık yapalım direkt. Hiç bekleme yapmayalım. Sonra gelelim yan tarafının aynalarına. Aynı renkte yapalım aracımızla. Sonra gelelim iç bayrağa. Tabii ki de arkadaşlar ne? Tahmin et, ne koyacağım buraya kardeşim? Ne koyacağım? Bak şöyle birine bir Beşiktaş yok, birine şöyle bir oynayan bir şey koyalım. Yolda tek kalmayalım. Şu ayıcık kardeşi koyalım. Birine de tamam mı? Birine de bir Türk bayrağımızı koyalım arkadaşlar. Gelelim Türk bayrağımızı koymaya. Aynen tamamdır. Türk bayrağımızı da koyduk arkadaşlar. Bir de buna bir egzoz yapalım. Önce bir yumuşak süspansiyonumuzu çekelim. Pardon, seçelim. Tamamdır. Bir de üstüne perde koydum mu kardeşim? Perdemiz de bu olsun. Tamam. Geliyor gelmekte olan. Kornamız bir de.
Bunu seçeceğim arkadaşlar, farklılık olsun diye. Gelelim egzozlara. Bunu seçeceğim arkadaşlar. En sevdiğim Scania motoru gibi ses. Bu motoru seçeceğim. Bu tırımız tamamdır arkadaşlar. Tırımız White Dragon'umuz birinci tırımız okeylendi arkadaşlar. Gelelim hemen. Şöyle başa. Modifiye atölyesinden çıktık. Bakın arkadaşlar, tırımız bu. Nasıl? Güzel değil mi? Tırımız hazır arkadaşlar. Tırımız tamamdır. Bak. Bu tırımız tamam. Şimdi birinci sıra aldık arkadaşlar. İkinci sıra geçiyorum ben. Burada videoyu keseceğim. Orada sizinle birlikte görüşürüz. Sahnenin sonunda da tırlarımızı sıralayacağız arkadaşlar. Hadi bakalım, ikinci sırada görüşürüz. Arkadaşlar, ikinci aracımız Kızıl Ejder. Vatana millet hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Kızıl Ejderha. Ayan Lojistik. Bu sefer tırımızı farklı yaptık arkadaşlar. Ön panjura led koymak yerine altına projektör koyduk arkadaşlar. Ondan sonra kırmızı içimizi, pardon dışımızı kırmızı renk yaptık arkadaşlar. Kornamız bu şekilde. Egzozumuzda bak şimdi kardeşim tedavi olacaksın.
Kornamız da bu şekilde arkadaşlar. Pardon, egzozumuz bu şekilde arkadaşlar. Egzozu da inşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdi iç kısmına geçelim ve doğru petrole gidelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benzinimiz, mazotumuz az. Paranın konuştuğu yere gideceğiz şimdi. Fullleyeceğiz hayvanımızın karnından sonra bir araç daha alacağız arkadaşlar. İnşallah orada Scania olur arkadaşlar. Olmazsa da zaten benim depoda, yani Ayan Lojistik'in olduğu yerde, Havza'da bol bol tır var arkadaşlar. Bunu da söylemiş olayım. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi doğru nereye gidiyoruz kardeşim? Tabii ki de buradan fırlıyoruz. Hemen yeni bir araç alacağız. Daha doğrusu önce bir depomuzu fullleyeceğiz. Veya depo fulllemeyi Scania'mız olursa Scania'da mı yapsak arkadaşlar? Neyse, depo fulllemeyi inşallah gelirken yapacağız arkadaşlar. Bakalım İnşallah sizlere şöyle güzel bir video çekecek arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar video nasıl gidiyor videoya? Şöyle bol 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 like bekliyorum arkadaşlar. Like'larınızı eksik etmeyin. Evet arkadaşlar, şimdi buraya bir göz atacağız hemen. Ha Scania'yı buldum arkadaşlar, tamamdır. Şimdi bu Scania'nın deposunu da fullleyeceğiz bu arada. Alo, öyle yok. Öyle yağma yok. Şimdi bu Scania'yı fullleyeceğiz. Eski araba yani ejderhayı gönderiyoruz kardeşim. Tamamdır. Şuna bak ya. Annesinin karnından yeni doğmuş arkadaşlar da. Ama biz bunu ne yapacağız? Bir modifiyecinin eline, yani Ayan Lojistik'i temsil eden asıl tırı, yani bu tır arkadaşlar, ne yapacağız? Tabii ki de böyle güzel bir şey yapacağız. Uzaktan bakanlar dönüp bir daha bakacak. Güzel bir araba yapacağız inşallah Allah'ın izniyle. Bomba gibi bir araba yapacağız. Kırmızı var aklımda. İnşallah güzel bir renk yapacağız arkadaşlar. Zaten en çok takıldığım yerde renk. Bir de egzoz. Korna, gerisi korna halloluyor bir şekilde. Hemen şuraya şöyle geçelim arkadaşlar. Evet, bakalım ne kadarmış şimdi. Litre fiyatı 25 TL. Geçen gün aldığımda 26 TL idi. Arkadaşlar mazot şu an 42 TL ya. Vallahi de billahi de ya. Yazıktır, günahtır ya. Bu millet nasıl geçiniyor? Zaten tırcıların kazandığı diyor ki adamlar Şubat'a kadar, Ocağa kadar şey yapamadılar, çalışamadılar. İş yoktu arkadaşlar. Bu yılbaşından dolayı. Zaten köprü geçişleri almış başını gidiyor. Lastik desen almış başını gidiyor. Mazot almış başını gidiyor. Bakımlar almış başını gidiyor. Ne yiyecek bu tırcı?
Vallahi tırcı ne yiyecek de bu tır beni yedi bitirdi. Ama olsun be. Şunun duruşu var ya arkadaşlar, şunun duruşu. Şu güzelliğin, şu güzelin bakışı. Bana o bakışı var ya. İşte o bakış bana yeter. O bakışı bana yeter arkadaşlar. Bak kardeşim, beni kalpten götüreceksin. Ne diyorsun sen? Arkadaşlar bu arada şimdi 400 litreye doğru gidiyoruz. Daha doğrusu olduk 400 litre. Şu an hesaplayacağım. Deneyeceğim bakalım. Hesaplayabilirsem yazacağım. Söyleyeceğim. Daha doğrusu hesaplayamadım şu an. Mesela kaç litre oldu? 450 litre. Mazot şu an 42 TL civarı. Şuraya hesaplayıp arkadaşlar şuraya yazıyorum size, tamam mı? Hesaplayayım, şuraya yazıyorum size. Şu sağ veya sol üst köşeleri falan yazıyorum arkadaşlar size. 450 litre mazot ne kadar oluyor şu anki fiyata göre, tamam mı? Yani şimdi hesaplayamadım. Hadi bakalım arkadaşlar, gidiyoruz. Vay be, 16.000 lira aldık. Helal olsun sana. Olsun be. Allah arkadaşlar, bu aslanı besliyorsanız yemeğini düşünmeyeceksiniz. Arabamın rengi şaka mı? Arabamın jantları şaka mı? Arabamın eğri şaka mı? Ya şaka mı? Arabamın fiyatı şaka mı? Arabamın deposu şaka mı? Şaka vallahi şaka. Şaka şaka. Harbiden şaka. Şimdi arkadaşlar bu bebeğe güzel bir renk seçelim değil mi? Mesela ne renk seçebiliriz sizce? Bak güzel renkler var ha. Oo bak. Bak bu renk güzel gibi duruyor ama biraz daha yukarı çıkarsak kırmızı. Biraz daha şöyle aşağı inersek. Tamam. Rengimiz hazır. Yok. Mesela kırmızı yapalım biz direkt ya. Yok. Kırmızı yapmayalım. Benim kırmızı da pek ya da yapalım. Vatanımızı temsil ederiz. Aynen, vatanımızın rengi. Vatanımızı temsil edeceğiz arkadaşlar. Hemen şuradan şöyle güzel bir arabamızın üstüne seçelim çadır. Çadır mı? Çatı mı? Çatı çatı. Seçtik onu hemen. Hemen buradan bir tane boru seçtik ön tarafına hemen yazıyoruz Ayan Lojistik diye. Ayan Lojistik tamam. Şimdi arkadaşlar asıl sıkıntı ne biliyor musunuz? Asıl sıkıntı bunun adı ne olacak? Şimdi buna ne isim koysak?
Komodo ejderi olabilir mi? Yok, komodo ejderi olmaz. Yılan bakışlı olabilir mi? O da olmaz. Neyse biz şu şeyi bir atlatalım arkadaşlar. Şu projektörleri falan bir takalım inşallah. Şöyle buna da bu şekil projektör takacağım arkadaşlar. Aynaları değiştireceğim bu sefer. Aynalar aynı renk olmayacak. Hemen bu şekilde bir taktık arkadaşlar. LED. Hemen geliyoruz. Aynaları bu sefer bu şekil yapacağım arkadaşlar. Bu şekil bence güzel duruyor. Alüminyum rengi. Hemen içine meşhur bayrağımızı koyuyoruz arkadaşlar. Can rengimizi. Türk bayrağımız. Yanına da siyah beyazın peluşları. Tamamdır. Şimdi bir korna. Buna gemi kornası takacağım arkadaşlar. Çünkü gemi kornasını ben çok seviyorum. Yumuşak süspansiyon. Işıka geç. Egzoz. Arkadaşlar egzoz beğenmeye çalışıyorum. Hoşuma gitmiyorlar ya. 8'e gelelim. 8'i takacağım arkadaşlar. Aynen. Tamam. Şimdi arkadaşlar aracımıza bir isim bulmak lazım. Ne isim koysak? Batan mı koysak acaba? Batan 55 veya bir renk söyleyin arkadaşlar bana. Aynen Vatan 55 koyalım.
Vatan 55. Yok, olmadı, dur. Vatan 55. Tamam. Acaba bir başka bir isim mi bulsak? Vatan 55. Kızıl Ejder, onu bulduk. Ondan sonra Kırmızı Savaşçı. Aynen. Kırmızı Savaşçı. Seni düzelteceğim kardeşim. Bir dakika dur. Sana güzel bir isim takmam lazım. Kızıl Savaşçı. Ya da Red yazalım. Kızıl Savaşçı direkt. Kırmızı yazalım ya da. Kırmızı Savaşçı. Kırmızı Savaşçı. Kırmızı Savaşçı. Tamamdır. Tırımız güzel oldu arkadaşlar. Hemen gidelim. Modifiye garajından çık. Gelelim hemen. Vallahi arkadaşlar tır bence bana göre, benim düşüncelerime göre tır süper. Bakın tırımız güzel oldu. Evet, tırımız budur arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar hemen bir egzoz verelim size şöyle. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar buradan sonrasını TR'de tek. Tamam mı? Öyle söyleyeyim size. Buradan sonrası TR'de tek arkadaşlar. Şimdi yola çıkıyoruz. Modifiye garajına doğru arkadaşlar. Daha doğrusu bizim kendi yavru vatana doğru. Vatanımızın rengiyle, al bayrağımızın rengiyle arkadaşlar. İnşallah buradan sonrasını güzel bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burayı durduracağım. Daha doğrusu buradan sonrasını hızlı ilerleteceğim. Bir an önce modifiye garajın kendi Ayan Lojistik'e gideceğiz. Bir anda yani. Benim için biraz uzun sürecek ama sizin için bir saniye falan sürecek arkadaşlar. Şimdi buradan bir an önce doğru Ayan Lojistik'e gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İstikamete geldik. Geldik de bir sıkıntı var. Garajda yer yok arkadaşlar. Harbiden ha. Bak ciddiyim. Garajda yer... Oha varmış lan. Aha şey dur bir dakika arkadaşlar dur. İnemiyordum aşağı. Yer olmadığından aşağı inemeyeceğim zannettim ama inebiliyormuşum. Arkadaşlar garajda yer yok. Bakın ciddiyim ha. Şimdi arkadaşlar gelin size bebeklerimizi gösterelim arkadaşlar. Bebekler efsane. Bak. Burada bir Volvo var. Tamam mı? Burada bir gri kurt var arkadaşlar. Ama gri kurt da çok güzel arkadaşlar. Gel kardeşim gel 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 gel. Burada bir Ayan Lojistik M Ayan. Tanju Akdoğan gibi yapmıştım arkadaşlar kendime. Ondan sonra arkadaşlar burada bir tane Scania var. Ondan sonra burada bir tane daha Scania var. Bu yapılmamış Scania, bu yapılmış Scania böyle gördüğünüz gibi. Bunda da pehlivan arkadaşlar, Ayan Lojistik. Pehlivan yaptım bunu. Ondan sonra gelin karşıya geçelim. Hadi sen oğlum yürü. Sonra bakın burada efsanemiz var. Şöyle göstereyim sizlere. Oh, mis. Sonra arkadaşlar bir de bana yer yok diyor ya. Şu karşı tarafa niye atmadın beni bak şu karşı taraf. Ha gerçi orada çizgiler yok değil mi? Sonra burada dedemiz var. Bu dedeyi satmıyorum arkadaşlar. Bu dedeyi yerinden almıyorum. Çünkü bu 20-25, 25-20 bizim geçmişimiz. O yüzden. Bu da bir tane daha Volvo var. Gördünüz. Bunu varmış aslında White Dragon ama olsun. Biz gene de yaptık. Sonra bir tane daha Volvo'muz var. Sonra bir tane daha Volvo'muz var. Ayan Lojistik White Dragon arkadaşlar. Büyük ihtimalle bir sonraki video ya bununla olur ya da bununla olur arkadaşlar. Şöyle tırlarımız bunlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Arkadaşlar umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi Ayan Lojistik'te tam 3 tane yeni bir göz bebek aldık arkadaşlar. Tırlarımız efsane oldu. 1, 2, 3 burada bu 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tam 10 tane tırımız oldu arkadaşlar. 10 tane tırla birlikte büyük bir başarıya el attık arkadaşlar. İnşallah bir sonraki seferimize gideceğiz. O gittiğimiz yerden de bir tane garaj alacağız. Orayı da fullleyeceğiz arkadaşlar. İnşallah güzel bir video olacak arkadaşlar. Yani bundan sonraki video güzel bir video olacak arkadaşlar. O da arkadaşlar bir tane Scania, bir tane Volvo, bir tane de Mercedes 1848'de videomuzu kapatıyoruz arkadaşlar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Bundan sonraki videomuz yol videomuz, pardon arkadaşlar konuşamadım. Yol videomuz büyük ihtimalle ya bu 1848'de ya da Volvo ile White Dragon'la gelir arkadaşlar büyük ihtimalle. Arkadaşlar yolunuz uzun, sevginiz her daim sonsuz olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Nasibinizde ne varsa o olsun arkadaşlar. Bir sonraki videolarda, bir sonraki baba gibi, yiğit gibi videolarda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın, çokça kalın. Bir de gülmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bay bay.